Vergi kaçakçılığı derken.
Şu videoya mı çağır? Adam I B A N'ını alıyor bunun parasını direkt.
Baba yani suyla mı vereyim? Öpücükle mi vereyim?
Bunun faturasını kesiyor musun sen bu adamlara? Şahsi I B A N'ına mı alıyorsun?
Benim vergi limitim daha gelmedi ki.
Oğlum abi bak bir bilinç var gibi ha.
Evet.
Oo, bu daha bilmiyor.
Yakup'u bir dinleyelim ama.
Benim konuşmam Meto'yu ilgilendirir. Meto şikayetçi misin?
Ha.
Ya ben geri aldığı için tamam diyorum. Ya ne yapalım, ayağımızı mı yalatalım?
Sen üstüne niye alıyorsun kardeşim? Sen Meto musun?
Beni orada döveceklerdi diyorsun. Ben de varım bu ekibin bir parçası. Biz öyle adamlar mıyız?
Şimdi oturdum gördüm kardeşim.
Mıyız? Oğlum sana soruluyorsa bize milyon tane soruluyor. Biz konuşmuyoruz, sen konuşuyorsun. Hayırdır amına koyayım? Sen kimsin? Sen hangi sıfatla konuşuyorsun? Sen kimsin?
Çağrılan taraf olarak kardeşim.
Lan oğlum sana kim kim çağırdı seni? Mertcan seni düğününe mi çağırdı amına koyayım evliliğiyle alakalı böyle salak salak?
Doğum gününe çağırdı.
Mal mısın oğlum sen ya?
Orada, orada ne olacak bilemeyiz.
Oğlum biri evlilik hakkında konuşuyor, biri
Halka mal olmuş bu.
Kanka bak doğum günü.
doğum günü.
Beni tufaya getirmeye çalışıyor. Caho.
Kim?
Caho.
Jahrein.
Tabi tabi.
Ne gibi?
Dedi ki sana yirmi tane ayır, ayır dedi. Alacağım dedi. Bana vergi mergi muhabbeti çıkartıyor. Alacaksan al kardeşim. Burası manav değil.
Manav vergisi ödüyor zaten.
Nasıl vergi muhabbeti derken?
Fatura kes benim firmaya diyor.
Evet yok şirketim var. Fatura kesiyor. Kardeşim manavdan fatura mı alıyorsun? İhtiyacın neyse alıp gidiyorsun.
Fiş alıyor oğlum, manavdan fiş alıyorsun amına koyayım.
Fiş alıyorsun.
Manavda fiş yok. Pazarda yok baba.
Nasıl yok oğlum, şimdi hepsinde post cihazı var ama.
El faturası.
Baba o ne ya öyle şey ilaç şey gibi.
Babacım ba- faturasız iş yok Türkiye'de.
Ya sen bunu satıyorsan bunun vergisini ödeyeceksin be amına koyayım.